Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Yeni bir akıllı telefon incelemesiyle sizlerle birlikte. Şöyle yanımda görmüş olduğunuz Realme'nin C ailesinin C yirmi bir modelinin Y versiyonu bizlerle. C yirmi birden daha farklı neler sunuyor onlara bakacağız ama şunu da söylemek istiyorum. Şu anda incelediğim tarih itibariyle herhangi bir şekilde bir fiyatı belirlenmedi. O yüzden de fiyatı açıklandığında da bu videonun açıklama kısmında fiyat linkini sizlerle paylaşacağım. İstiyorsanız lafı daha fazla uzatmadan hemen incelememize geçelim. Her zaman olduğu gibi yine tasarım kısmıyla telefonu incelemeye başlayalım. Ben de şöyle elime alayım. Zaten çok böyle bize benzer bir tasarım sunuyor C ailesiyle. C yirmi birde bunu gördük, C yirmi beşte gördük, C yirmi beş S'te de gördük. Şimdi de C yirmi bir Y'de de aynı tasarım dilini burada görüyoruz. Direkt arka taraftaki bu doku benim dikkatimi çekiyor. Yani şöyle parmağınızı sürttüğünüzde çıkan bu ses İnsanın sürekli yapası geliyor. Onu bahsetmeden geçmek istemedim. Hemen detaylarla devam edecek olursam da burada bir sağlamlık sertifikasında yine diğer C serisi telefonlarda görmüştük. Burada da TÜV'den bir sağlamlık sertifikası var. Yani TÜV'den bir güvenilirlik sertifikası almayı başarmış. Yani o kadar sağlam duruyor ki elinizde herhangi bir kılıf takmadan bile bu sağlamlıkla bu telefonu kullanabilirsiniz. Yere düştüğünde veya bir yere çarptığında da herhangi bir şekilde telefona zarar verecek bir şekilde de bir problemle karşılaşmayacaksınız diye umuyorum ama yine de siz güvenlik adı altında da yine burada kılıfı kullanabilirsiniz ama şu elle tutuş formu itibariyle bana bir güven verdiğini söyleyebilirim. O sert plastiğin güven verdiği form çok hoşuma gidiyor benim. Diğer serilerde de böyleydi. C yirmi bir Y'de de bunun olması hoş. Arka tarafa baktığımızda dikkat çeken bir detay da burada kamera çerçevesini böyle tam kare olarak da çerçeve içine almış olması. İç tarafında üç tane kameramız, bir de led flash'ımız yer alıyor. Hemen böyle çaprazında, alt çaprazında da bir parmak izi okuyucumuz geliyor. Burada kasadan devam edecek olursam da alt tarafa baktığımda bir adet burada üç buçuk milimetrelik kulaklık girişini görüyorum. Burada micro U S B var ve mikrofonlarımız yer alıyor. Üst tarafta herhangi bir şey bulunmuyor. Sol tarafa baktığımızda ise burada sim kızağımızı görüyoruz. Sağ tarafa baktığımızda ise ses açma kapatma tuşları ile beraber de bir güç tuşunu görüyoruz. Ön tarafa baktığımızda ise bizi damla çentikli bir ekran karşılıyor. Yan ve üst çerçeveler herhangi bir şekilde rahatsız etmiyorken alt çerçevede burada giriş segmenti bir telefon olduğu için de diğer giriş segment telefonlarda da olduğu gibi hafifçe bir çene bulunuyor ama çok fazla rahatsız ettiğini de söyleyemem. Detaylara gelecek olursam da burada realme C yirmi bir Y yüz altmış dört nokta beş milimetrelik bir boyu, yetmiş altı milimetrelik bir eni, dokuz nokta bir milimetrelik de bir kalınlığı var ve yaklaşık olarak da iki yüz gram ağırlığında, yani iki yüz gram tam psikolojik sınırında böyle eşiğinde sayabiliriz. İki farklı renkle geliyor burada C yirmi bir Y. Bir tanesi siyah, bir tanesi bizim elimizde olan böyle turkuaz rengine çalan ama kendilerinde mavi olarak nitelendirdiği bir renkle beraber geliyor. Tasarım kısmında hem sağlamlığıyla hem de elde tutuş bakımından güzel bir hissiyat yaratıyor.
Gelelim ekran kısmına. Bu bir giriş segment telefon olduğu için de ekran tarafını yadırgamamızı şimdiden söylemek istiyorum. Çünkü bu ekran altı buçuk inç büyüklüğünde H D Plus bir ekran, yani yedi yüz yirmiye bin altı yüz piksel çözünürlüğü bizlere sunuyor. I P S L C D bir ekran. Tabii ki de burada dört yüz nit parlaklığımız var. I P S L C D'lerde de bu değerinde ortalama bir seviyede olduğunu da söylemek istiyorum. iki yüz yetmiş P P I'de piksel yoğunluğu bizlere sunabiliyor. Görüntüler bir H D Plus ekrana göre gayet güzel. Yani gözünüzü ağrıtacak bir piksel azlığı yok burada. Ekran gayet iyi ayarlanmış. Boyutu da iyi ayarlandığı için de çözünürlük kısmında herhangi bir şekilde sizi rahatsız etmiyor. Böylece damla çentikli bir ekran olması sayesinde burada yüzde seksen bir nokta altılık bir ekran gövde oranı yakalanmış. Zaten giriş segment telefonlarda yüzde seksen iki, yüzde seksen üç, yüzde seksenden yukarısına kadar da görebiliyoruz. Burada da yüzde seksen bir nokta altılık bir ekran kasa oranı sağlanmış. Bu da herhangi bir şekilde rahatsız etmiyor ve elde tuttuğunuzda tamamen ekranı yine görebiliyorsunuz. Renkler konusunda da keza başarılı burada. Herhangi bir şekilde fazla bir kontrast basmıyor. Yani gerçek dışı renkler sizlere göstermiyor. Keskinlik bakımında da H D Plus ekranların verebileceği maksimum seviyeyi sizlere sunabiliyor. Gelelim şimdi performans noktasına. Performans noktasında burada şaşırdığım bir nokta oldu ve ilk defa bu işlemciyi deneyimleme şansı buldum. Daha önceki serilerde burada MediaTek Helio işlemci vardı ama burada baktığımızda Unisoc bir işlemci görüyoruz. Unisoc'un T altı yüz on işlemcisini görüyoruz. Biraz böyle soğuk davrandığımı söyleyebilirim işlemciye karşı ama kullandıktan sonra bu ön yargılarım da biraz daha yıkılmaya başladı açıkçası. Grafik tarafında da Mali G elli iki G P U'su bizlere eşlik ediyor. Yani grafik birimi eşlik ediyor. Günlük kullanımda herhangi bir problem yaratmıyor. Onu söylemek istiyorum. Zaten bu telefonu alacak kişiler uzun batarya ve günlük kullanımda beni güzel bir şekilde idare etsin, günlük işlerimde beni aksatmasın diye alacaklarını da düşünüyorum ben. O yüzden de bu işlemci ön yargılı benim gibi yaklaşanlar da varsa bu saatten sonra veya bu dakikadan sonra da o ön yargılarını biraz da kırmaya başlayabilirler. Ek olarak da şunu söylemek istiyorum. dört gigabayt RAM'e de altmış dört gigabaytlık hafızası bulunuyor. Yani giriş segmenti bir telefonda en azından dört gigabayt RAM'i de sabit olarak görmeye başladık. Bu da sevindirici özelliklerden bir tanesi. dört gigabayt RAM'in olmasıyla beraber günlük işlerinizi çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bir de L P D D R dört X RAM'ler olduğu için de sağlıklı bir şekilde de çalışabiliyor. Bu da önemli özelliklerinden bir tanesi. Ek olarak bir de şundan bahsetmek istiyorum. altmış dört gigabaytlık bir hafızası var dedim. Evet, ama buradaki sim kızağımız ayrılmış bir şekilde sim kartı destekliyor. Yani çift simi koyduğunuzda bir adet de micro S D karta da yer var. Yani üç tane slot var. üç slottan bir tanesini micro S D'de kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel özelliklerinden bir tanesi olmuş. Yani altmış dört gigabayt bana yetmiyor diyorsanız burada kendiniz micro S D kartla da hafızayı arttırabiliyorsunuz. Gelelim yazılım tarafına. Yazılım tarafına bizlere neler sunuyor C yirmi bir Y? Burada alışılagelmişin biraz daha dışında bir arayüz sunuyor. Çünkü şunu söylemek istiyorum. Burada realme normal kendisinde realme U I'nin üzerine işlemler yapıyordu. Yani realme U I bir sıfır ve realme U I iki sıfır diye gidiyordu. Burada Android on birin üzerine R Edition veya R Edition olarak da R sürümü olarak da Türkçeleştirebilirim bunu.
R sürümü olarak da bir arayüzü bulunuyor. Evet, bu arayüz biraz daha sadeleştirilmiş bir arayüz olarak karşımıza çıkıyor. Neler oluyor onlarda? Atıyorum bildirim paneli indirdiğinizde biraz daha böyle Android Go tarzında bir arayüz sizlere sunuyor. Burada da basitleştirilmiş menü var. Özellikle kamera tarafında da bu şekilde bildiğiniz otomatik, portre, gece modu hepsi böyle basit bir şekilde insanların daha kolay bir şekilde alışması gerektiği için bunu da böyle yapmışlar. Dediğimiz gibi bu giriş segment bir telefon olduğu için de insanların ne kadar kolay bir telefona alışması gerekiyorsa o kadar da arayüzde basitleştirilmiş, buna göre kullanımda sunulmuş. Dediğim gibi herhangi bir problem yaratmadı bende. Kullanım esnasında bir takılma, bir donma, bir uygulamadan atma veya durduruldu böyle donma, kasma gibi şeylerle kesinlikle ve kesinlikle karşılaşmadım. O yüzden de hem işlemci tarafında hem de R Edition yazılım tarafında da başarılı bulduğumu söyleyebilirim. R Edition ve burada Android on bir üzerinden Unisoc bir işlemciyle sentetik testlerde neler yapıyor diye de merak ettim ben burada. Bildiğiniz gibi Antutu, Geekbench ve üç D Mark testlerini yapıyorum ben burada. Antutu'ya baktığımızda yüz doksan beş bin sekiz yüz doksan yedi puan almayı başardı realme C yirmi bir Y. üç D Mark Slingshot testine baktığımda ise bin yedi yüz dört puan almayı başardı. Geekbench beşe baktığımda ise tekli çekirdekte üç yüz elli, çoklu çekirdekte ise bin üç yüz altı puan almayı başardı. Yani giriş segment telefonlarda biz böyle yüz elli ve iki yüz baremi görürüz Antutu'da. Orada yüz doksan altı bin puan almasıyla da iyi bir iş başardığını söyleyebilirim. Dediğim gibi o işlemci biraz daha böyle ön yargılı yaklaştığım için ya acaba kaç puan alacak, yüz binlerde falan mı puan alacak diye kendi kendime düşündüm ama yüz doksan altı bini görünce de sevinmedim değil. Orada da ön yargılarımı yıkmayı başardı. Hatta ve hatta oyunlar kısmında neler yapacak diye merak ettim bu işlemci. Tabii ki de en yüksek ayarlarda neleri destekliyor, özellikle P U B G'de diye merak ettim. Burada da baktığımda akıcı aşırı yüksekte oynatmayı başardı. Bu şaşırdığımı da söyleyebilirim. Yani kırk kırk beş F P S aralığını bizlere verebiliyor. En azından kırk F P S'i verebiliyor. En yüksekte hangi ayarlarda oynatabiliyor diye baktığımda da H D yüksekte oynatmayı başarıyor. Yani H D bir şekilde de bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Telefon desteklediği en yüksek çözünürlük zaten yedi yüz yirmi p. O yüzden de H D Plus bir ekranda H D'yi oynayabilmek P U B G'yi gayet iyiydi. H D'de de yüksek, yani orada da otuz otuz beş F P S aralığında da oyunu oynayabiliyorsunuz ama ben bu telefonu alırsam da P U B G oynamam açıkçası. P U B G dışında daha fazla böyle genel oyunlar oynamak isterdim. En azından böyle düşük grafikli oyunları oynamak isterdim. Yani altı olsun, böyle Badlands olsun veya kafa topu gibi oyunları çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Tabii ki de bunları da test ettim. Herhangi bir şekilde ne ısınma oldu, ne kasma oldu, ne donma oldu. Çok akıcı bir şekilde de bu oyunları oynayabiliyorsunuz. Gelelim kamera tarafına. Burada realme C yirmi bir Y arka tarafta üç tane kamerası bulunuyor. Bunlardan bir tanesi on üç megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip olan bir ana kameramız. İkinci kameramız ise burada iki megapiksel çözünürlüğünde olan f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip olan bir makro kameramız. Üçüncü kameramız ise iki megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip olan bir derinlik kamerası. Bu kameralarla gündüz çektiğiniz fotoğraflar tatmin edici. Onu söylemek istiyorum. Yani giriş segmenti bir telefonda nasıl bir fotoğraf performansı bekliyorsanız veya düşünüyorsanız onu sizlere verebiliyor. Burada herkes hemfikirdir diye düşünüyorum. Zaten siz de fotoğraf örneklerini görüyorsunuzdur.
Işık biraz düşmeye başladığında grenlenmeler görebiliyorsunuz. Bu da giriş segmenti bir telefon için de gayet normal olduğunu söyleyebilirim. Ben çektiği, gündüz çektiği fotoğrafların keskinliğini ve renklerin doygunluğunu ve gerçek hayattaki renklere de yakın olduğundan da başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Dediğim gibi giriş segmenti üstüne basmak istiyorum gerçekten de burada. Giriş segmenti bir telefonda ana kameranın performansı gayet tatminkar. Ama ışık düştüğünde de orada biraz daha fedakarlık yapmak isteyebilirsiniz diye söylemek istiyorum. Video kısmına baktığımızda ise burada bin seksende otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde de O I S bulunmuyor. Yani giriş segment bir telefon olduğu için de. Çektiği videolarda sarsıntı hissedebiliyorsunuz ama elinizde biraz daha sabit tuttuğunuzda o sarsıntıyı da biraz daha absorbe edebiliyorsunuz. Ön kameraya baktığımızda ise beş megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip bir kamera görüyorsunuz. Burada da beş megapikselin biraz daha az kaldığını, en azından böyle on iki on üçleri zorlaması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Ama genel itibariyle o da günlük çekimlerde, yani gün ışığının çok olduğu yerlerde rahat bir çekim ve güzel çekimler yapabiliyor. Keza arka tarafta da portreyi aynı şekilde başarılı bir şekilde çekebiliyor. Ön kamerayla da yine bin seksen otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz.
Şu anda realme C yirmi bir Y'nin ön kamerasındayım ve stabilizasyonda bu şekilde yürüdüğünüzde sesim de şu anda bu şekilde geliyor. Sizce nasıl? Yorumlara bekliyorum.
Burada da video kısmında yine sarsıntılı çekimler olabiliyor ama dediğim gibi siz elinizi ne kadar sabit tutarsanız o kadar daha sabit videolar çekebiliyorsunuz. Gelelim C yirmi bir Y'nin en güçlü olduğu noktalardan bir tanesi, o da batarya kısmı. İçerisinde beş bin miliamper büyüklüğünde bir batarya bulunuyor. Yani iki günlük bir batarya ömrü sizlere sunabiliyor. Ben kullandığım süre boyunca iki güne vardım. Yani birinci günü kullandım ve ikinci günde hatta böyle saat üç dört civarında bataryamın yüzde on uyarısı verdiğini hatırlıyorum ben burada. O yüzden de bir buçuk gün hatta iki güne varan bir pil ömrü sizlere vaat edebiliyor. Alt tarafta görmüş olduğunuz micro U S B'den şarj oluyor ve on watt hızında da şarj oluyor. Realme bize diyor ki burada yüzde sıfırdan yüzde yüze üç saat yirmi iki dakikada full şekilde şarj edebiliyorsunuz. Siz de testini yaptığınızda da yaklaşık olarak bu değerleri alacaksınız diye düşünüyorum. Batarya kısmında beş miliamperin çok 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 yeterli olduğunu da bu telefon için de söyleyebilirim. Son olarak bir de ağ bağlantılarına bakmak istiyorum ben burada. Realme C yirmi bir Y Wi-Fi beş ve Bluetooth beş sıfırda destekliyor. Güncel teknolojileri içerisinde barındırıyor. Yani Wi-Fi iki nokta dört ve beş gigahertz'lik modemlere çok rahat bir şekilde bağlanabiliyor. Bluetooth kulaklığınıza da Wi-Fi beş desteğiyle beraber rahat bir şekilde, kesintisiz bir şekilde bağlanabiliyorsunuz. O yüzden de bir problem çıkarmıyor. Ben kullandığım süre boyunca realme C yirmi bir Y'den keyif aldım. Özellikle fiyatı açıklandığında umarım ki düşük bir fiyatla gelir ve herkesin de ulaşabileceği bir fiyatla satışa çıkar diye umuyorum. Siz de realme C yirmi bir Y hakkında düşündüklerinizi videonun yorumlar kısmında kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Videoyu da lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da lütfen abone olmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Bir sonraki incelemede, bir sonraki realme telefonun incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.